Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, başlıktan da görmüş olduğunuz gibi Dead Phoenix yapımını göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gereken malzeme bir tane ışıklı Beyblade ama yani bazıları olmayabilir, yani o yüzden denemeniz lazım. Ben de denedim, bu oldu. Yani bu fikir zaten bana ait, denedim. Ee, bunun benzerini şey yapmıştım. O da Phoenix yapmıştı. Ben de yapacağım. Ben de işte farklı bir metal kullanacağım. Fikir bana ait de yani ben Burst versiyonunu yapacağım. O metal versiyonunu yapmıştı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben şu Fang Leon'un saldırı çemberini kullanacağım. Çünkü kırılmıştı. Ve arkadaşlar bence Phoenix'e en fazla benzeyen Horus. Bakın arkadaşlar, tam tamına Phoenix'e benzemiyormuş. Yani fotoğraftan da görmüş olduğunuz gibi gayet benziyor. Karşılaştıralım şöyle, bakın. Benziyor yani, şu tarafından fotoğraf çıktığı için karşılaştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, armor'unu nereye takacağız? Üste takmıyoruz da biz alta takacağız. Alttan çıkacak bu. Ben bunu denedim, gayet güzel. Hatta Cho-Z Achilles ile karşılaştırırken hani final maçından son sondan ikinci bölüm hani final maçından Dead Phoenix ile kapışmıştı ya. Bu armor'unu çıkarttı şimdi, aynı animedeki gibi oldu. Şimdi çıkart geliyor geliyor Achilles e, e, çıkıyor saldırısıyla bu kendine vuruyor böyle. Öyle yani. Bir şey de olmuştu. Neyse arkadaşlar. Biz yaptığımız Phoenix. Bir de bunu şu şekilde ters takacaksınız arkadaşlar. Önden takamazsınız. Çünkü şu kısımları yetişmez arkadaşlar. Şu sıkışık kısışık kısımlara sıkıştırıyorsunuz. Bu şekilde oluyor. Evet arkadaşlar, bir de bayağı ağır oluyor. Aynı bir Cho-Z Bey gibi. Kapıştıracağım Beyblade'ler Cho-Z Achilles. Sonra bu Lord Spriggan Fafnir olacak arkadaşlar. Mesela şeyi kırmıştı. Geist Fafnir'i kırmıştı. O yüzden Dream Fafnir. Bir de şeyi kırmıştı. Bir de şu intikam almak için bunu kullanıyor işte öyle. Ee, başka Beyblade'im öldü işte. Anime hakikaten öyle olsaydı çok iyi olurdu. Hı. Lord Spriggan falan gelirdi, sonra yenerdi. Daha neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıkı takmanız lazım bir de. Ben biraz gevşek takmışım. Bayağı ittirmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bir dönüşünü göstereyim size. Neyse arkadaşlar, armor çıkıyor gördüğünüz gibi.
Tamam, artık çıkmayacak diye düşünüyorum. Çocuğu açısıyla başlayalım. üç maç olacak. Ya da animedeki gibi parçalama maçı yapalım. Parçalayan kazanır. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bayağı ağır hasar verdi armor ile. Parçalaması da yarıya kadar gelmiş. Gördüğünüz gibi sıfır klik. Gördüğünüz arkadaşlar armor orada bayağı bir tenimi kaybediyor, bitiriyor yani. Elinizle vurmuş gibi oluyor yani. Hakikaten böyle bildiğin evreni yaptık böyle bir şey mi? Ve armorunu sağdan gönderdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gücünü görüyorsunuz şimdi. Ve yeniyor arkadaşlar. Achilles bir iki klik. Achilles de çok güzel bir ehliyet arkadaşlar. Çok havalı. Evet arkadaşlar. Keşke attığım her saniye armoru çıkmasa daha iyi olur. Ha böyle. Maçta çıksa daha iyi oluyor arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, yani hakikaten maçta çıkarsa daha da güçlü oluyor. Ee, çünkü şey ağırlık kazandırıyor ve stamina kaybettiriyor. Bir de armor vuruyor, bayağı iyi olur da işte Beyblade'in beyni var. Değil ya. Olsaydı gayet güzel <laughs> olurdu yani. Bayağı bir sıkıştırdım artık. Bu buradan çıkar diyeceğim. Çıkacak yani. Phoenix'in amacı o zaten. Evet. Kazanan Phoenix arkadaşlar. Yani gerçek hayatta bile ilk model bir Beyblade. Sonradan ikinci modeli yeniliyor. Aslında şey çıkacak daha. D B çıkacak da daha çıkmadı D B. Dynamite Battle kısaltılmışım. Bir de kısaltılmış kendi kendini dövdü. Çok ana haber. Kendini kendini döven genç Beyblade. Evet arkadaşlar. Hakikaten ya, niye kendini döver ki Beyblade? Takamıyorum armoru. Ha taktım.
Ve evet arkadaşlar, armorunu durdurdu görmüş olduğunuz gibi. Sıfır klik ikisi de. Zaten klik atmıyor ki Phoenix. Ya Horsut yani. Phoenix'e o kadar benziyor ki Phoenix dedim yani. Neyse arkadaşlar, zaten Phoenix yaptık. Phoenix diyeyim. Daha mantıklı oldu. Phoenix armorunu çıkartalım şuraya. Evet arkadaşlar, armorunun içine girdi Phoenix. Hakikaten öyle olabilir aslında yani, Beyblade'in içine girer armor falan, bayağı stamina kaybeder. Evet arkadaşlar, biz çok fazla çoğu açısıyla karıştırdık yani, ben unuttum onu. Lord diğer Beyblade. Lord'a geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yendi gördüğünüz gibi. Armor'u çıktı ama kendi alttan çıktığı için bazen öyle oluyor. Ee, yani hızlıyken çıkması lazım arkadaşlar. Yoksa bir işi olmuyor zaten. Çok başarılı atışlar. Nobel ödülü aldım bu yüzden arkadaşlar. Guinness Rekorlar kitabına girdim ayrıca. Ve evet arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz gibi yeniyor şu anda. Achilles'ten daha güçlü tabii ki de Lord Spriggan yani. Ama çok ağır hasar alıyor Beyblade. Yani boyalara çıkıyor falan. O üzücü. Evet. Şimdi tam oturttum armor armor. Armor çıktı ama staminası iki saniyelikken çıktı. Ve Spriggan'ı şimdi son moda alıyoruz. Neden bunu yaptım bilmiyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, son moda aldım. Bir de benimki şu şekil oynuyor sürekli, bakın. Klik yapmıyor. Bazen birleştiremiyorum zaten parçalarının sorun yüzünden. Bakın arkadaşlar, girmiyor ya. Girmiyor neden?
Evet arkadaşlar, sonunda takabildim. Bozuk Beyblade geldi yani. Keşke Venom Diablo alsaydım. Zaten onu aldım da işte e, bir şey olmuş. Ödenmediği için gelmedi arkadaşlar. Ben de bunu aldım herhalde, o şeyde sıkıntı çıktı. Tekrar bunu alsaydım daha mantıklı olurdu. L R fırlatıcım da çöp oldu zaten. Şu an yani ben zaten fırlatıcısı için almıştım yani. Fırlatıcım ihtiyacım vardı bir açanlar için. Ee, bir de güzel fırlatıcı yani. Bu da kopmak üzere. İpleri bayağı arttığı için almıştım. Evet arkadaşlar. Şey yaptı. Dead Stinga Press yaptı. Gördünüz arkadaşlar orayı. Geldi ve bir yandan oradan vurdu, bir yandan buradan vurdu. Sıkıştırdı yani öyleyse. Benim Beyblade soluna attım ama sağa dönen fırlatıcıyla fırlatıyorum. Nasıl bir iş? O. Şimdi sola dönüyor. Ve Lord Spriggan yendi sol moddayken. Dream Fest nereye geçelim? Frigi'nin yine bir Beyblade'ini daha kıracak mı? Hakikaten bir de gerçekten kırıyormuş. Baştan yapacağım yani. Armor'a çıkmasa daha iyi olur. Yani attığım zaman çıkması daha iyi olur. Armor çıkmıyor. Ve yanıyor arkadaşlar armorsuzdan. Dead to Stinga Press yapsa arkadaşlar.
Arkadaşlar, gördünüz mü çarpışmayı? Baştan sarıp izleyin arkadaşlar görmediyseniz. Ya aynı animedeki gibi bu oldu yani. Armory ile onu sarsa da yine de yenildi arkadaşlar. O ne biçim maç ya. Öncelikle Fafnir atmam lazım doğru. Arkadaşlar, bolca çarpışma oluyor Armor'da. Dead Phoenix'ten daha iyi bence bu Armor çünkü bayağı ağır. Neyse arkadaşlar, bu video o kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoda Dead Phoenix nasıl yapılır onu göstereceğim. Ve gayet güzel bir combo yani. Ben bunu böyle kullanırım artık. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.